Merhaba arkadaşlar, Paraf Yayınları AYT denemesi geometri soru çözümleriyle karşınızdayız. 31. soruya baktığımızda şekildeki birim çemberde demiş bakın AC ile x ekseni birbirine dik olduğu söylenmiş ve ABC açısı 20 derecedir demiş. Buna göre ABO üçgenin alanının ACO üçgenin alanının oranı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şimdi burada arkadaşlar neleri düşünebiliriz ondan bahsetmeye çalışalım. Şimdi birim çember olduğu için OB uzunluğu zaten 1 olur. OA uzunluğu da 1 gelir yine yarıçaptan dolayı. Şurada bakın OB ile OA uzunluğu birbirine eşittir. İkizkenar üçgenden burası 20 derece ise burası ne olarak gelecektir? 20 derece olarak gelecektir. İki iç açının toplamı kendisi komşu olmayan dış açıyı vereceği için 20 20. Şuradaki bakın AOC açısı 40 derece olarak gelir. Buradan yola çıkarak arkadaşlar şimdi bazı kenarların trigonometrik oranlarını bulabiliriz. Yarıçap 1 olduğu için bakın OB'de 1. Şimdi hipotenüs 1 ise açının karşısında bakın sinüs değeri bulunacaktır. Yani sinüs 40 derece olacaktır burası. OC uzunluğuna baktığımızda ise arkadaşlar OC uzunluğu komşuda da kosinüs 40 derece bulunacaktır. Şimdi burada artık sarı ve şurada pembe alanları bulabiliriz artık. Burada geldik şimdi alanları oranlamaya. Bize demişti ki ABO üçgenin alanı. Alan ABO üçgeni. ABO'ya baktığımızda sarı olan alan arkadaşlar. Kenarımız bakın 1, yükseklik dışarıda sinüs 40. Kenar BO 1, yükseklik ise geniş açılı olduğu için sinüs 40 olarak alabiliriz. Kenarımız 1, yükseklik sinüs 40 bölü 2. Daha sonra baktığımız arkadaşlar alan ACO diyelim. ACO üçgenin alanı ise dik kenarları çarpımı yarısından. Sinüs 40 çarpı kosinüs 40 bölü 2 olarak gelecektir bakın. Şurada birbiriyle oranladığımızda arkadaşlar 2'ler gitti. Sinüs 40'lar da gitti bakın. Ne kadar olarak kalmış oldu? Elimizde 1 bölü kosinüs 40 kalmış oldu. 1 bölü kosinüs 40 da arkadaşlar 1 bölü kosinüs de sekanta eşit olduğu için biz buna ne diyebiliriz artık? Sekant 40 diyebiliriz. Geldik 32. soruya arkadaşlar. Duvara asılı duran daire biçimdeki ayna düşerek bir kısmı rafta bulunan kare biçimdeki tablonun arka tarafında kalmıştır demiş. Tablonun alt kenarı rafın üst yüzeyinde ve ayna E noktasına rafa teğettir demiş bize. Buna göre CF 4 cm, LB 2 cm, BE 6 cm olduğuna göre tablonun ön yüzünün alanı kaç santimetre karedir demiş. Şurada arkadaşlar bize tablonun alanı sorulmuş. Burada nasıl düşünebiliriz ondan bahsetmeye çalışalım. Şimdi burada bakın dairenin merkezini belirlersek. Şöyle aynanın merkezini belirledik. Teğete indirdiğimiz doğru ne olacak? Teğet değme noktasına dik olmak zorundaydı. Şurası dik bakın. Daha sonra baktığımızda ise merkezden kirişe gönderdiğimiz doğru da kirişe dik ve iki eşit parçaya bölmek zorundadır. Şimdi şuradaki uzunluğa x dersek şurası x olarak gelecektir.
İki eşit parçaya bölecektir. Şöyle yarıçapı düşünürsem bak ne oldu şurası artık? X artı 2 olur şuradaki uzaklık. Burası ne olacaktır? Yarıçap x artı 2. BE uzunluğu 6 ise arkadaşlar merkezin şurada şu kiriş olan uzaklığı da bakın 6 olarak gelir. Buradan biz artık x'i bulabiliriz arkadaşlar. Nasıl bulabiliriz? M ile L'yi birleştirirsek bakın ne olacaktır? Burası da x artı 2. Şimdi elimizde şöyle bir dik üçgen oluştu. Şöyle çizelim. Burası dik, burası 6, burası x, burası da x artı 2. Burada arkadaşlar Pisagor yapıp bulabiliriz veya direkt 6, 8, 10 üçgenini sağlıyorsa x yerine 8 yazarsak bakın ne olacaktır? Burası 10 olarak gelecektir ve sağlıyor. X eşittir 8. X gördüğümüz yere 8 yazarsak burası 8, burası 8, 16, 4 daha 20, 2 daha 22 olacaktır. Yani kare şeklindeki tablonun arkadaşlar bir kenarı 22 olarak gelmiş oldu. Buradan alanı düşünürsek alan eşittir 22 çarpı 22'den 484 santimetre kare olarak alanı bulmuş olacağız. Geldik 33. soruya arkadaşlar. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı renkli olan ABC üçgeni biçiminde kağıt şekil 1'de gösterilmiştir demiş. Bu kağıt AD boyunca doğru parçası üzerinde katlandığında B köşesinin yeri şekil 2'deki gibi B üssü noktasına gelmektedir demiş. Şekil 2'de AC açıortay DB ile DA eşittir demiş bakın arkadaşlar. Bunu kullanabiliriz. B üssü DC açısının ölçüsü 20 derecedir. Buna göre x kaç derecedir diye sormuş bize. Şimdi burada x'i bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Ondan bahsetmeye çalışalım. Şöyle katlama olduğu için arkadaşlar katlamanın olduğu yerde açıortayı kullanabiliriz. Mesela şurada bakın açılar AA diye parçalarsak burası ne olacaktır? Açıortaydan dolayı 2A olarak gelecektir. Daha sonra baktığımızda şöyle bir şey düşünürsek arkadaşlar. Şurada da bir açıortayımız var. Şöyle gösterelim. 180'den 20'yi çıkardın. 162'ye böldüğümüzde burası 80 derece olacaktır. Burası da 80 derece olarak gelecektir. Daha sonra DB ile DA da eşit olarak söylemişti bize bakın. DB ile DA. Şimdi şurada açıları da yukarıya yerleştirelim. Burası 80 derece olarak bulmuştuk bakın. Daha sonra baktığımızda şurası 2A'ydı. Daha sonra geldik. AD B üçgeninde DB ile DA da eşit olduğu için burası ne olacaktır? İkizkenarlıktan dolayı 2A olarak gelecektir. Burada biz A açısını bulabiliriz arkadaşlar. Zaten baktığımızda x'i bulmak için ne yapmamız gerekiyor? İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıyı vereceği için 80 ile A'nın toplamı x'i verecektir bize. Buradan A'yı bulmak için arkadaşlar üçgen iç açıları toplamından gidebiliriz. 80 artı 4A eşittir 180 bakın. Buradan 4A 100 derece olarak gelir. A da 25 derece olarak bulunmuş oldu. A gördüğümüz yere de 25 yazarsak x buradan 80 artı 25'ten 105 derece olarak gelecektir. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu.
Katlamalarda dikkat etmemiz gereken arkadaşlar açı ortaylara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın katlamanın olduğu yerde şuradaki açılarla bakın. Şurası açı ortaydır. Daha sonra kenarları da kullanabiliriz bazı sorularda. Mesela AB ile AB üstü kenarı birbirine eşittir. Aynı şekilde BD ile DB üstü de birbirine eşit olarak gelecektir. Şuradaki açı ortayı da yine de söyleyelim, gösterelim. Geldik 34. soruya arkadaşlar. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bir kenarı x ekseni üzerinde olan karenin ağırlık merkezi eğimi eksi 1 bölü 2 olan doğrunun üzerindedir demiş. Buna göre karenin bir kenar uzunluğu 8 birim olduğuna göre doğrunun kare içerisinde kalan parçasının uzunluğu kaç birimdir diye sormuş bize. Burada yapmamız gereken ne olacak ondan bahsetmeye çalışalım arkadaşlar. Hemen bir tane koordinat düzlemi çizdim. Bir kenar uzunluğu ne demişti bize? X ekseni üzerinde olan. Şöyle bir tane karemiz olsun. Bir kenar x ekseni üzerinde birinci bölgede. Ağırlık merkezi demiş. Eğimi eksi 1 bölü 2 olan doğrunun üzerindedir. Eğimi eksi 1 bölü 2 olan doğrunun üzerindedir demiş. Şöyle ağırlık merkezini düşünürsek. Eğimi eksi 1 bölü 2 olacak şekilde bir tane doğru çizdim arkadaşlar. Sola doğru yatık bir doğru. Şöyle bakın ağırlık merkezi bu doğru üzerinden geçmiş olsun. Bize demiş ki bir kenar uzunluğu 8 demiş. Karenin 8. Daha sonra baktığımızda kare içerisinde kalan parçasının uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Şöyle düşünürsek arkadaşlar bakın. Şöyle bir tane dik üçgen oluşturduğumuzda burası 8 olduğu için burası 8. Şimdi eğimimiz eksi 1 bölü 2, yani dikeyin yatay olan oranı 1 bölü 2 olarak söyleyebilirsin. Zaten doğru sola yatık. Yani şuradaki uzunluğa k dersek k bölü 8 bakın 1 bölü 2 gelmek zorunda. Buradan k uzunluğu ne olacaktır? 4 olarak gelir. Burası 4 olduğu için artık bize şuradaki uzunluk sorulmuştu. Karenin içerisinde kalan uzunluk. 4, 8 bakın 1'e 2 oranı var. Küçük olanın kök 5 katından 4 kök 5 olarak cevap bulunmuş oldu. Geldik 35. soruya arkadaşlar. Şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Şekildeki kollar arasındaki açılar birbirine eşit olan rüzgar tribünü dik koordinat düzlemine yerleştirildiğinde 3 numaralı kolun uç noktalarının koordinatları bakın 6'ya eksi 6 oluyor demiş. Şimdi 3 eşit parçaya böleceğimiz için arkadaşlar 363'e bölersek kollar arasındaki açı 120 derecedir. Kollar arası 120 derece gelecektir. Daha sonra kolların uzunlukları birbirine eşit. 3'ün koordinatlara baktığımızda 6'ya eksi 6. Şöyle bakın 6'ya eksi 6. Şurası 6, burası 6. 6, 6 bakın 6 kök 2 üçgen oluşur. Yani 90 45 45 üçgeni de oluşmuş olur aslında burada. Burası 45 derece. Daha sonra 120 derece olması için bakın buraya kaç derece kalacaktır? 75 derece. Şuraya da 15 derece kalacaktır. 15 90 Baktığımızda 105, burası da 15 derece olacaktır. Burayı da söyleyeyim arkadaşlar çünkü burası 90 derece. Ve kolumuzun uzunluğu bakın 6 kök 2 olarak gelmiş oldu. Bize demiş ki rüzgar türbünü pozitif yönde 15 derece döndürüldüğünde. Pozitif yön dediğimiz saatin dönme yönü tersi. 15 derece döndürdüğümüzde arkadaşlar artık bakın bir noktası nereye gelecektir? Y ekseni üzerine gelecektir. İki noktasına baktığımızda şöyle onu da kolu tam çizemesek de çizgi olarak gösterebiliriz. Şöyle çizgi olarak gösterdim. Burası iki noktası olsun. 15 dereceydi bakın 15 derece daha döndürürsek şuradaki açı ne olacaktır? 30 derece gelecektir. Buradan yola çıkarak bize demiş ki 2 numaralı kolun yerinin uç noktalarının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle hemen bir tane dik üçgen oluşturalım. Burası 30 derece ise burası 30 derece olarak gelecektir. Burası 6 kök 2 zaten baktığımızda. 90'ın karşısı 6 kök 2 ise 30'un karşısı bunun ne olacaktır? Yarısı olacaktır. Yani şuradan 3 kök 2 olarak gelir şuradaki uzunluk. 60'ın karşısı arkadaşlar 30'un karşısını kök 3 katından 3 kök 2'nin kök 3 katını alırsak 6 kök 6 gelecektir. Pardon, kök 3 katını alıyoruz. Kök 3 katını aldığımızda ne olacaktır? 3 kök 6 gelecektir. Şimdi buradan yola çıkarak artık 2 numaralı kolun koordinatlarını bulabiliriz. 2 numaralı noktanın. Şöyle bakın apsisten 3 kök 6 ama sol 3. bölgede olduğu için ne olacaktır? Eksi 3 kök 6 noktası olacaktır. Daha sonra baktığımızda ordinattan ne gelecektir? Yine y ekseninin altına düştüğü için bakın 3 kök 2 eksi 3 kök 2 olarak gelmiş olacaktır bu noktanın ordinatı. Buradan cevabımız arkadaşlar eksi 3 kök 6'ya 3 kök 2 C şıkkı olarak bulunmuş oldu. Geldik 36. soruya arkadaşlar. Şekildeki verilen ayrıtları 4 ve 6, 4, 6 ve 10 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki kapalı kap içerisinde 4 birim yüksekliğinde su vardır demiş. 4 birim yüksekliğinde su vardır. Bu kap ok yönünde devrilerek BCF yüzeyleri zeminde olacak biçimde, sonra da öne doğru devrilerek ABCD yüzeyi zeminde olacak biçimde kalmıştır. Buna göre son iki durumda da suyun yükseklikleri oranı kaç olacak? Burada arkadaşlar hacimden gitmemiz gerekiyor. Hacim hiçbir şekilde değişmez suyun hacmi. Şimdi içerisindeki hacmi bulmaya çalışalım. Şekildeki verilen ayrıtlara bakın 4 demiş, 6 demiş ve 10 birim olan dikdörtgenler prizmasının 4 birim yüksekliğinde su vardır. Yüksekliğimiz 4 birim. Buradan hacim ne olacaktır? Şurada suyun hacmi V su dedim artık. 6 çarpı 4 çarpı 4'ten 6, 4, 16, 16, 4 çarparsak 64 birim küp olarak bulunmuş oldu hacmimiz.
Daha sonra demiş ki bize öne doğru devrilerek ABCD yüzeyi zeminde olacak biçimde kalmıştır. Bir de BECF'yi yüzeyinde devrildiği söylenmiş. Şimdi BECF yüzeyine devrilirsek şurada bir ayrıtı yükseklikte 10 olarak gelmişti. Onu da söyleyelim. 10 çarpı 4 bir tane de yükseklik olacaktır. Oradaki yüksekliğe H1 dedim artık. Buradan arkadaşlar birinci durumda. Birinci durum. Yüksekliğimiz H1 ne gelecek onu bulmaya çalışalım. Şöyle bakın ayrıt 4, yükseklik 10. Yani o yüzeyin alanı ne olacaktır artık? Taban alanı 4, 13 artı 40. 40 çarpı H1 eşittir 64 olacaktır bakın. H1 buradan da 64 bölü 40 olarak gelir. Bu elimizde dursun. İkinci durumdaki yüksekliği düşünürsek arkadaşlar bu da ABCD yüzeyi için H2 olsun. ABCD yüzeyini düşünürsek bakın. Yine yükseklik 10. Artık taban alanımız burada 10 ile 6'yı çarparsak 60 olacaktır. İkinci durum dedim ona da. 60 çarpı yüksekliği bilmiyoruz. Oraya da H2 diyelim. Yine 64 hacme eşit olacak. Buradan H2'de bakın arkadaşlar 64 bölü ne olarak gelecektir? 60 olarak gelecektir. H2 yüksekliği. Bize demiş ki bunların oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bunları oranlarsak şimdi H1 bölü H2 dedik. 64 bölü 40 bölü 64 bölü 60. 64'ler gitti bakın. 60'ta ters çevirip çarparsak ne olacaktır? 60 bölü 40 gelecektir. Buradan sıfırları attık. 6 bölü 4 sadeleştirdik. 3 bölü 2 olarak yükseklikler oranını söyleyebiliriz. Geldik 37. soruya arkadaşlar. Hülya demiş şekil 1'de birbirine eş olan 7 adet çemberi birbirine teğet olacak biçimde çizmiştir. Daha sonra da bu çemberlerin çevresinden geçen kırmızı bir çember çizmiştir. Şekil 2'deki kırmızı çemberi silmiş ve köşeleri dıştaki çemberlerin merkezi olan bir altıgen çizerek bazı bölgeleri sarı renge boyamıştır demiş. Şekil 1'de çizilen kırmızı çemberin yarıçapı 12 birim olduğuna göre şekil 2'deki boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Şimdi şekil 1'deki arkadaşlar çemberlerin kırmızı çemberin yarıçapı 12 olarak verilmiş bakın. Çemberler eş olduğu için şöyle R, R, R dedik. Şurada merkez olsun. 3R'ye bakın 12'ye eşit. 3R eşittir 12. R de 4 olarak gelir. Yani her bir çemberin arkadaşlar ne olacaktır? Yarıçapı 4 birim olarak gelecektir. Şimdi bizim burada sarı olan boyalı bölgeyi bulmamız için ne yapmamız gerekiyor? Oluşan altıgene baktığımızda düzgün altıgendir ve merkez açı şurada bakın 120 derece olur iç açı. Şimdi 120, 120, şöyle de 120. Ne olacaktır? 1, 2, 3 tanesi aslında bir tane çember yapacaktır. Şöyle yarıçapı da 4 bakın. Daha sonra içte bir tane çember var. Yarıçapı 4. Pi r kare alanımız. Pi r kare formülüyle kullanacağız. Yarıçap 4 olduğu için buradan ne gelecektir aslında ortadaki 4'ün karesini aldık. 16 pi olarak alan bulunmuş olur. Daha sonra şöyle bir şey demiştik arkadaşlar. Bakın 120 derece merkez açımız.
Şöyle düşünebilirsin. Kaç tane var şöyle daire dilimi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Bir tanesinin alanını buluruz. 6 ile çarpıp şuradaki sarı daire dilimleri alanını bulmuş oluruz aslında. Oradan ne olacaktır? Pi çarpı 4'ün karesi 16 çarpı merkez açı 120 derece bakın. 120 bölü 360. Buradan 120 ile 360 sadeleştirsek ne gelecektir? 3 gelecektir. Yani 16 pi bölü 3 olarak gelmiş oldu. Demiştik ki 6 tane bakın daire dilimi var birbiriyle eş. Bunu da 6 ile çarparsak 6 3 gitti 2 kaldı. 2 ile 16 pi çarptık 32 pi. Daire dilimleri alanı da 32 pi olarak geldi. İçteki 16 pi'ydi. 32 pi ile 16 pi'yi toplarsak da toplam alanı 48 pi olarak bulunmuş oldu. Geldik 38. soruya arkadaşlar. Koray demiş elindeki yarıçapı 10 cm olan halkayı biraz ilerisinde yerde duran koni biçimdeki bir şapkayı geçirmeye çalışıyor demiş. Şapkanın yüksekliği 54 cm ve yarıçapı 15 cm'dir. Koray halkayı şapkaya geçirdiğinde halka yere paralel olacak biçimde şapka üzerinde kalıyor demiş. Buna göre şapkanın halkadan yukarıda kalan parçasının hacmi en çok kaç pi desimetre küp olarak gelir demiş bize. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar, halkayı geçirdiğimizde yarıçap 10 birim şu şekilde bir şekil oluştu. Burası 15, yarıçap 10. Burada baktığımızda 10'un 15 oranı şöyle şuraya h dersek burası ne olacaktır? 54 eksi h gelir çünkü yükseklik 54'tü. 10 bölü 15 eşittir. 10 bölü 15 eşittir. Dedik ki h bölü h'ın şuranın tamamı oranı benzerlik yaparsak 54 gelecektir. Buradan bakın 2 bölü 3 eşittir. H bölü 54 gelir. 54'ü 3'e böldük 18, 2 ile çarparsak h eşittir 36 olarak gelir. Şimdi oluşan bakın konimiz artık yeni konimiz şöyle. Yarıçap uzunluğu 10, yükseklik 36. 36 santimetre. Bunun hacmi sorulmuş arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'ten V koni dedik. Taban alanımıza bakın pi çarpı yarıçapın karesi 10'un karesi yükseklik 36 bölü 3'ten. Buradan V koni eşittir. 10'un karesini aldık 100. 36 ile 3 sadeleştirdik. 12. 12 ile 100 çarparsak 1200 santimetre küp olarak gelecektir. Ama bize desimetre küp cinsinden sorulmuş arkadaşlar. Santimetre 1200 santimetre küpü de 1000'e bölersek desimetre cinsinden değerini bulmuş oluruz. Buradan da arkadaşlar 1200 santimetre küp eşittir 1,2 desimetre küp olarak bulunmuş oldu.
Geldik 39. soruya arkadaşlar. İfadesinde işte aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş bize. Şimdi burada tan kare x artı 1 çarpı cos kare x verilmiş bakın bize. Şu ifadeyi açtığımızda tan kare x artı 1'i. Tan kareyi sinüs kare x bölü kosinüs kare x olarak açabiliriz. Artı 1 de var. Buradan kosinüs x, kosinüs kare x ile 1'i çarptığımızda sinüs kare x artı kosinüs kare x bölü kosinüs kare x gelecektir. Buradan da bakın arkadaşlar sinüs kare ile kosinüs karenin toplamı 1 olduğu için 1 bölü kosinüs kare x gelir. Burada baktığımızda 1 bölü kosinüs kare x gelmiş oldu artık. Tan kare x artı 1 çarpı kosinüs kare x var. Bölü dedik. Tanjant 3 pi bölü 2 artı x. Tanjant 3 pi bölü 2'ye baktığımızda 270 derece arkadaşlar. 270'te isim değiştiriyordu. 4. bölgeye gideceği için çünkü x eklemişiz. 4. bölgede tanjant eksi olduğu için şuradaki ifade isim değiştirdi. Eksi kotanjant x oldu artık. Şu ifade bakın. Eksi kotanjant x gelmiş oldu. Buradan yola çıkarak da kosinüs kare x'ler de gitti. Bakın sadeleşti. Elimizde 1 bölü eksi kotanjant kare kotanjant x kalmış oldu. 1 bölü kotanjant x ile tanjant x eşit arkadaşlar. Çarpımları 1 olduğu için. Buradan da cevabımız eksi tanjant x olarak bulunmuş oldu. Geldik 40. soruya. Şekildeki mağazanın kapı penceresinde aralıklarla uzaklık 20 cm olan 2 adet delik ve bu deliklerden geçen eşkenar üçgen biçimdeki bir ip takılmıştır. İpi baktığımızda eşkenar üçgen demiş arkadaşlar. 20-20 olacaktır. İpin ucunda bulunan dikdörtgen biçimindeki açık levhanın kenarları dikdörtgen biçimindeki pencerenin kenarlarına paraleldir demiş. Daha sonra ikinci durumda ise ne demiş? İp bir miktar kaydığında levhanın kenarı pencerenin kenarıyla çakışıyor ve ipin sağ tarafındaki kısım levhaya dik oluyor demiş. Yani şurası dik olarak olduğu söylenmiş bize. İpin uzunluğu değişmediğine göre iki durumda da levhanın pencerenin alt kenarı olan uzaklığı arasındaki fark kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar birinci durumda baktığımızda şöyle levhanın ipin kenarına olan uzaklığı şurası olacaktır. 90. İç açı 60 dereceydi zaten eşkenar üçgen, burası 30 derece. Buradan ne gelecektir? 90'ın karşısı 20 ise 30'un karşısı 10 olur. Bakın 60'ın karşısı ise 10 kök 3 olur. Şimdi birinci durumda 10 kök 3. İpin uzunluğu 10 kök 3. Şimdi ipin uzunluğu toplam uzunluğuna baktığımızda 20, 20, 20 daha 60. Şöyle geldik. Burasını x dersek arkadaşlar bakın. X 20 toplam 60 olması için buraya ne kalacaktır? 40 eksi x kalacaktır. Şimdi şu noktanın pencerenin uzaklığı da x. Burada x'i bulmak için Pisagor yapabiliriz veya özel dik üçgeni sağlıyor mu ona bakabiliriz. X yerine 15 yazdığımızda 15, 20, 25 sağlıyor mu? Sağlıyor arkadaşlar. Bakın x eşittir 15 gelecektir burada da. 15, 20 şurası ne olur? 25 olur. Sağlıyor, bir sıkıntı yok. Birinci durumda 10 kök 3'tü. İkinci durumda ise arkadaşlar 15 bakın. Aradaki fark sorulmuş bize ikinci durum. 10 kök 3 daha büyük olduğu için 10 kök 3 eksi 15 olarak cevabımız bulunmuş oldu.
Eksi 15 olarak konum değişmiş oldu. Çözümleri bitirdik arkadaşlar. İyi çalışmalar.